Bugün merhaba için lan konuşamıyorum. Bugün kıyafet kodları yeniden güncellemesi yapacağım. Bir videoda isterse diyebiliriz. Öyleyse videoda geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi süresi yapalım. Buraya Yamaha yazıyor istiyorum yazalım. Hani ya klavye. Lan oyun bu da değil. Ya yazamıyorum be. Evet arkadaşlar, oldu Yamaha. Bu motor değil miydi? Slender'lar için ben Slender olmadığım için tatılmadığım için. Güzel yani, bunu tullanan tullanır, ben tullanmam. Ben Slender miyim amına koyayım?
Yok.
Ne olmuş şimdi bakalım. FYA yazıyoruz. Ya araba dalayıcıya döndü bu iyice ya. Ne yazıyordu? F. Fiyacı. Yeni marka buldu arkadaşlar. Fiyacı bunu bas batan söyleyin, yeni araba yapsın. Modeli böyle, modeli falan var ya böyle. Arabada otistik BMW gibi olsun.
İstesem ben buradan iki araba satsam bir Ferrari alırım. Ama bir Ferrari şunun durduğu gibi durmaz.
O ne diye soruyorsanız didin yazın ama. Ben size niye gösteriyorum? Bu ne? 15 tane şey vardı bende. Bitiyor mu? 3 mü? 3'ten şey. Ben de istiyorum. Çok güzel. Evet, şimdi tuzla için mi vereceğiz? Tuzla için mi veriyoruz? Evet. Ne yazacağız? Ayakkabı to düzelmiş bak. Onu verelim size. Size Nuri şeyini vereceğim. Evet, ver bakalım. Ver. 11 11.
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Dur, 11 11 yani. Salla. 4 3. Bu aralar pek video atamayacağım. Düğme piç. Dur bir batayım. 30 değil mi? 30 30 ite. Çalışacak mı Allah bile. Annenin olmuyor yazma be. Senin bana. Ya ne yazıyordu? Al işte ya. Ben atıyorum zaten size ya. Oradan batarsınız.
Dolandırıcı. Benim elim şey olduğu için galiba. Vermedi. Bu ne lan, bu tip mi? Dülesim geldi ya. Motor anneni isteyim. Git. Piç. Evet, devam edelim. Salmıyor ya. Aa. Fazla server değiştirdim. Adamlar salmıyor. Taçtı. Söyle. Al sabah taçında çekiyorum zaten. Neydi? Sanmıyorlar. 0 5 4 4 3 6. Bu ne lan? Ben de kötü duruyor zaten bu. Ben de gösteriyorum sadece topla işte. 5 duyun. Şimdi halledeyim. Tamam. 7 6 1 8 2 9 8 4 1. Bu bende olmaz. Siz kullan kesinlikle böyle kıyafetlenmez. Kesinlikle. Ve atlamı da isteyemiyorum. Evet. Bir tane daha tot göstereceğim. Ondan sonra şeye geçelim. Bunu vereceğim. Bu. Şunu vereceğim. 1 1 1 1 6 değil, 6 değil. Su yap. 5 5 4 7 5 2. Değerli işte ben de kötü duruyor. Siz dolarsınız. Ben bunu tarih ederim video şey için. Tamamdır, ben şimdi gidiyorum, daha edit olacağız sanırım. Aa, çok sandı lan şey. Ben size niye yol gösteriyorum? Adalet zaten su seviyordur. Neydi o, premium muydu? Böyle Roblox olanlar bunu biliyor ama ben bunu da göstereceğim. Bilmeyenler var. Roblox olmayanlar var için bunu göstereceğim. Böyle güzel beyaz yelten ne var? Değişmedi bir şey. Evet, burada altta böyle şeyler var, toplar. Fırlatabiliyorsunuz bunu. Burada şey var. Neydi o? İnsanlar atıyorsunuz buraya. Bunlar ateş eder. Demiştim zaten.
Bu ne lan? Oturma için mi bu? Şuradan tırmanın. Tırman. Bu da şey var işte, ben biraz yanlış tırmandım. Şey var orada. Burada harita falan var. Oğlum bununla çok iyi RP videosu yapalım. Ben RP videosu çekmem adım. Şöyle deneyelim, güzel yani. Pek bir şey yok bunda. Neyse video bitiyor zaten. Toplayıverdim ben size vereceğim kadar. Video atızlar için pek bir şey yok. Diğer de top videosunda delir. Pek bulamadığım için top. Neyse video bitiyor o zaman. Dans neydi lan benim? Dur dansı bulamıyorum. He. Buldum. Bir dans bulamıyorum ki. Oğlum bu da çok setüllü. Hı. Tamam bu olur. Neredeyse bir videonun sonuna böyle videoların devam için kanalıma abone olun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.